Çok bir şey aramazlar, istemezler size mahşerde. Sizce ne isteyecekler? Mallar, çocuklar fayda veriyor mu? Şu ana kadar anladığımız.
Hayır.
Nerede de? Ah keşke de. Çoluğunu veriyor bak. Al çocuğumu keserim diyor, yok. Yeme la yenfe'u malun ve la benun. O gün mallar ve çocuklar fayda vermez. İlla men eta Allah bi kalbin selim. Ancak Allah Zülcelal selim bir kalp ile gelen müstesna. Hadi bakalım, selim kalp ne demek? Kalbi selim ne demek? Kalbim temiz ne demek? Sorsam herkesin kalbi temiz, bir benimki pis. Bak hani bak sor böyledir biliyor musun? Benim kalbim temiz ya. Benim kalbim temiz. Böyle kalbim temiz diyen, bizim bugünkü konumuz bu değil bu arada. Bunu açmayacağım. Konudan ayrılmayacağım. Bunu Allah Zülcelal nasip ederse bir ara anlatırız. Kalp temizliği nedir? Temiz kalp nedir? Selim kalp nedir? Ama sadece bir misal vereyim anlayın hani. Adam diyor ya benim kalbim temiz. Buna bir Rus göster. O kalbim temiz diyen adama. Ağzı diyor kalbim temiz ama hani vücudundaki bir takım organlar diyor ki değil. Hani ağzı diyor benim kalbim temiz ama öyle demiyor. Hani dünyada çok kötü durumlar var hani. Ağzının söylediğini o hani mahşerde de olacak ya, yevme teşhedü aleyhim elsinetühüm ve eydihim ve ercülühüm bimâ kânû ya'melun. Onların yapmakta olduklarını elleri, dilleri, organları şahitlik edecek ya mahşerde. Dünyada da söylüyor zaten. Hani erkek olduğu için çok hızlı yakalanıyor yalana. Hani belki dişi olsa yakalanmayabilir.